Boyama Allah'ın fıtratını değiştirmeye, müdahaleye giriyor.
Evet.
Ama tabii kınaya müsaade etmiş hadis-i şerif. Bilmem ne, Allah'ın yarattığı fıtrata müdahale olduğundan e, caiz değildir.
Evet.
Efendim saçını kınayla boyatırsa helal, başka boya kullanırsa haram. Senin kafanın içinde saman mı var yoksa beyin mi? Şimdi bunlar saçmalıktır. Bunları zaten gerçek manada ilahiyat alimleri yapmıyor bunlar. Bunlar böyle kıyıda köşede bu işi gazete malumatıyla kotaran zavallılar yapıyor ama halk bunların peşine gidiyor maalesef. Peygamberimiz devrinde yoktu. Peygamberimiz devrinde araba da yoktu. Ya böyle saçmalık olur mu ya? Adam Mercedes'e kuruluyor, elinde cep telefonu, ondan sonra kına yakmak sünnet, oje kullandı mı o haram bilmem ne. Ya sen kafayı mı yedin ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Söylediğinin bir mesnedi olsun ya. Müslüman mesnetsiz konuşur mu? Şimdi adam diyor ki düğünde def çalınır, ona cevaz var. E klarnet çalarsa ne olacak? E iyi o zaman o gün ok atılırdı, ok vardı. Bugün füze müze savaşlarda silah, bilmem top, tüfek bir şey kullanamaz. Bu, bu demek olur. Onun için diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Okuyun ki soru sorun. Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir insanın sorduğu soruyla okumayan bir insanın sorduğu soru arasındaki fark, akıllı sözle saçmalık arasındaki fark gibi belirgindir.